Tamam, tamam abi, tamam abi.
Değerli misafirlerimiz, değerli dava arkadaşlarımız, değerli yönetim kurulu üyelerimiz, değerli misafirlerimiz, değerli basın mensuplarımız. Ee, bildiğiniz gibi belediye başkanı aday adaylarımız e, başvurularını yaptıkça teşkilatımıza gelip başvuru dilekçelerini bize iletiyorlar. İki arkadaşımızın, değerli baş, belediye başkanı aday adayımızın e, basın açıklamasını, duyurusunu yapmıştık. Yine Yusuf Başkan, YUSUF POLAT Başkanımız da e, genel merkezimize başvurusunu yaptı. Teşkilatımıza başvuru dilekçesini iletti. Kendisine öbür arkadaşlarımız da geçen de iletmiştik. Beş tane aday adayımız var demiştik. Yusuf Başkanımız da dilekçesini verdi. Genel merkezimize teslim etti. Teşkilatımıza da geldi, dilekçeyi teslim etti. Bir basın açıklaması, bir tanıtım programı yine düzenlemiş olduk. Ee, yine tekrar ediyoruz. Bütün aday adaylarımıza başarılar diliyoruz. Yusuf Başkanımıza da başarılar diliyoruz.
Eyvallah başkanım, sağ olun.
Allah yolunu bahtını açık etsin.
Allah razı olsun.
Buyurun başkan.